Her şehrin bir kokusu vardır kendine ait. Bir manevi havası vardır başka yerde bulunmayan. Kendine has bir duygusu vardır. Kudüs'ün de nasibine hüzün düşmüş. Kudüs sokaklarında gezerken salt hüzün hisseder insan. Yetimlik, gurbet ve hasret hisseder. Zira yetim kaldı Kudüs bir asır. Gurbette, esarette. Seni, beni, bizi bekliyor. Biz neredeyiz? Biz de televizyon esaretinde, dünya esaretinde, nefis esaretinde, maaş, mevki, lezzet esaretinde. Ne ilim meclisine rağbetimiz kalmış ne de Kur'an'ın manasını öğrenmeye. Ana babalar her türlü İslami şuura karşı olmuş FETÖ korkusuyla. Nefsimizin dünya rahatına fitneleri bahane etmişiz. Bilmeden münafıkların istediğini yapmışız. Şeytanın ekmeğine yağ sürmüşüz. Hainler kazanmış sayemizde. İnsanlar cemaatten, birlik olmaktan soğutulmuş. Düşmüşüz dünyevileşme esaretine. Keyfimizin altında kalmışız. Rahatın, rehavetin esiri olmuşuz. Biz ne zaman bu esaretlerden kurtulursak Kudüs'te o zaman hür olur. Biz ne zaman silkinir de kendimize gelirsek, asırlardır uyuyan dev uyanırsa, kendimizi dünya rahatının esaretinden, nefsin esaretinden kurtarırsak o zaman hür olur Mescid-i Aksa. Aksa uzak demek. O zaman uzakları yakın eyler sonsuz kudret eğer ona layık kul olabilirsek. Yoksa bugün olduğu gibi yavaş yavaş öldürürler bizi. Ne güzel diyor Cahit Zarifoğlu. Önce yüreklerimizdeki Kudüs'ü işgal ettiler. Biz savaşı önce kendimizde kaybettik. Kendimizde kaybettik. Kudüs'te neler hissettiğimi anlatayım. Mekke'de coşku, Medine'de huzur hisseden kalbim Kudüs'te yerinden çıkacak gibi şişti. Gözlerim dolu, dişlerimi sıkarak gezdim. Her peygamberin ayağını bastığı mukaddes topraklar düşünsenize işgal altında. Adeta gördüğüm her taş parçası gözümün içine bakıyor, sana yazıklar olsun diyordu. Hani ne zaman geleceksin? Bizden başka kimsesi olmayan mazlumlar ama izzetli mazlumlar gördüm. Mesela bazı çocuklara sadaka veya harçlık uzatıyorsun, almıyorlar. Sanki adeta şunu der gibiler. Biz sizin paranıza değil, biz size ihtiyaç duyuyoruz. Sizin yüreğinize ihtiyaç duyuyoruz. Sizin yanımızda durmanıza ihtiyaç duyuyoruz. Zulme uğruyorlar yıllardır ve ümmetin onları yalnız bıraktığının farkındalar. Yine de Mescid-i Aksa'yı ümmet adına savunuyorlar. Terk etmiyorlar. Onlara milyon dolarlar teklif edilse de. Bir odada 12 kişi yaşıyorlar. Oradaki görevli arkadaşımız bize şu bilgiyi aktardı. Milyon dolarlar, hatta 5 milyon dolar artı ABD'de villa artı Amerikan pasaportu teklif ediliyormuş. Eğer oradaki toprağını, evini veya dükkanını bırakıp giderse.
Ama hiçbiri bırakıp gitmiyor. Bugüne kadar sadece bir Filistinli toprağını satmış, onu da halk linç etmiş. Yani nasıl bir tansiyon, nasıl bir ruh hali var orada, bunu anlayalım. Bazıları diyor ki ihanet ettiler, sattılar, sorumluları kendileridir falan. İnanmayın bunlara arkadaşlar. Bunlar İngiliz propagandası. Onlara da benzer bir hikayeyi bizim aleyhimizde anlattılar. Ta ki birbirimize düşman olalım, birleşmeyelim. O yüzden inanmayalım bu tarz saçma yalanlara. Peki Kudüs'ü esaretten nasıl kurtaracağız? Bugünkü konumuz bu aslında. Nasıl dindireceğiz bu acıyı? Dökülen Müslüman kanı ne zaman duracak? Zamanı tamamen bize bağlı. Kudüs seni, beni, bizim Ömer olmamızı bekliyor. Daha önceki bir videoda Hazreti Ömer'i anlatmıştım. Kudüs'e girerken hizmetçisi devenin üstünde kendi yaya olarak giren Adil Ömer'i size anlatmıştım. Nasıl bir hikaye olduğunu o videoda bulabilirsiniz. O İslam'ı öyle güzel yaşadı ki Kudüs'ü ona bedelsiz, savaşsız verdiler bir damla kan dökülmeden. Hem de gayrimüslimler kendi elleriyle davet mektubu yazıp ancak böyle adil bir hükümdar Kudüs'e layıktır dediler. İşte biz Ömer olursak Kudüs'te, Ayasofya'da kendi elleriyle bize koşacaktır. İşte biz Ömer olursak, ümmet de sahabeler gibi olursa Kudüs'te, Ayasofya'da kendi bize koşacaktır. Şu an maalesef ümmete küskün, Ömer olamadığımız için. Peki çözüm Ömer olmaksa, sahabeler gibi olmaksa, Ömer'i Ömer yapan nedir? Ömer nasıl olunur? Bunun için 14 asır önceye Ceziretül Arap'a gidelim. Kız çocuklarını diri diri gömen cahiliyet zalimlerinin yüreğine öyle bir dalga çarpıyor ki kalp katılığından zerre kalmıyor. Hazreti Ömer İslam'dan önce etmediği zulmü kalmayan biriyken bir gün alemlere rahmet peygamberini öldürmeye karar vermiş gidiyordu. Gizli bir Müslümana denk geldi. Yani Müslümanlığını gizleyen birisine. Onun yönünü çevirebilmek için kendi kız kardeşinden haberin yok, kocasıyla birlikte Müslüman olmuş dedi. Hazreti Ömer de bir anda hiddetle yönünü kız kardeşinin evine çevirdi ve oraya yürüdü. Habbab bin Eret'in okuduğu Kur'an'ı dinleyince kalbine hidayet damlası düşen Hazreti Ömer öyle bir hale geldi ki 180 derece hayatı değişti, ruhu değişti. İşte öyle diri ol ki seni öldürmeye gelen de seninle beraber dirilsin. Hazreti Ömer hemen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna koşar. Nerede kaldın ey Ömer? İslam safları senin aslan yüreğini beklerken, bunca zorluğa katlanılırken, ümmet bir avuç dertli dertli dua ederken nerede kaldın ey koca yiğit? Ömer için eller açılmıştı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ellerini açıp Allah'tan onun İslam'a girmesini istemişti. O kutlu peygamberin elleri, o şefkat dolu, o nur dolu, o rahmet kokulu elleri semaya açılır da sonsuz merhamet o elleri boş çevirir mi? Ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam, bugün yüreklerimiz çok sıkıldı, çok daraldı. Ah sen olsan da ellerini açsan, ümmetin uğradığı zulmün önü kesilse diye geçiriyor insan içinden. Allah'ım Sen bu ümmeti darda bırakma diye ellerimizi açalım ve dua edelim ve amin diyelim. Bizi birleştir ya Rabbi. Şimdi meselemizin en hassas yerine geldik. Ömer olabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Ömer'i Hazreti Ömer yapan şey onun tövbeyle kalbini yıkaması, imanla kalbini tamir etmesi, sünnet-i seniye ile ruhunu yüceltmesidir. Peygambere uymayan kimse, onun gibi yaşamayan, ilim meclisinde gündüzlerini ibadetle akşamlarını geçirmeyen kimse, ümmetin derdiyle dertlenmeyen, namazını kılmayan, dürüst olmayan, yalan söyleyen, harama bakan, zina eden, faiz ve haram para yiyen, gıybet eden ve tüm bunlardan herhangi birini yapıp da tövbe etmeyen kimsenin Kudüs'ten nasibi yoktur. Kudüs'ten nasibi olmayanın İslam'dan nasibi var mıdır? Onu da sen söyle. Allah'a emanet.